Evet, hepinize arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizinle birlikte Kulunatik izleyeceğiz. Eğer bilmiyorsunuz diye söylüyorum, bu adam her şeyi yiyor bakın şimdi. Bunu sakın evde denemeyin diyor. Aa, adamın eli yaralanmış. Aslan gülü. Neyse. Lan. Niye yiyorsun? Tabii şaşırdı doktor. Vallahi yiyor, karton yiyor. Arkadaşlar, videoyu dondurdum. Çünkü eğer böyle videolardan daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Eğer 20 like gelirse bu videodan bir tane daha çekeceğim. Devam edelim. Karton yiyor adam ya. Manyak. Neyse. Devam edelim. Ne yapıyor? Bakalım şimdi ne yiyeceğiz. Ne? Lan ne? Karın için şey ağır ya. İsmini unuttum ama neyse işte. Ondan. Onun şimdi yara bandı. Yara bandı koyucu. Yiyici mi koyucu mu? Gör. Aferin. Aferin. Kağıdı da ye. Ye kağıdı, aferin. Onu da hadi. Aferin. Bak onu yeme ama bak. Altındakini ye ama üstündekini yeme. Bak yara bandı senin için önemli şu anda. Bunu yeme. Hayır, parmağında yiyecek değil ya. Evet. Ve he, bunu da yemedi yani. O kadar da oldu işte yani.